Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili çok önemli haberler var. Gelen haberlerle birlikte XRP'nin fiyatında güzel bir ilerleyiş gördük ama sonrasında tekrardan bir ufak geri çekilme yaşandı. Detayları konuşacağız fakat dilerseniz ilk olarak kripto piyasasında son durumlar neler biraz onlara bakalım XRP'den başlayarak. XRP'nin fiyatına baktığımızda 0.71'lik bir geri çekilme var. Onun dışında Bitcoin'e baktığımızda %2.15'lik bir kayıp söz konusu son 24 saat içerisinde. XRP tarafına baktığımızda bu nedenle en azından son 24 saat içerisinde Bitcoin'e kıyasla iyi bir performans sergiledi diyebiliriz. Biraz daha yatırımcıların en azından yatırımı korunmuş oldu. Onun dışında genel kripto piyasasına da baktığımızda bazı coinler düşerken bazıları aralarda ufak da olsa yükseliş yaşayanlar var. Mesela XRP'yi bunu saydık. Onun dışında şöyle bir bakalım. Set Token yine yükseliş yaşayanlardan bir tanesi. Uniswap %11.92 artmış. Aptos %10 seviyelerinde. Onun dışında Sui %6.90 seviyelerinde düşmüş. Biraz daha aşağılara iniyoruz. 0.77 artan Immutable var. 0.82 artan Aave var. Ve onun dışında Optimism %7 düşmüş ve bu şekilde. Yani baktığımızda evet aralarda ufak tefek yükseliş olanlar da var ama kripto piyasasında genel olarak bir düşüş ivmesi hakim diyebiliriz. Elbette Bitcoin %2 düşerken dominansın bu kadar yüksek olduğu bir senaryoda ne yazık ki altcoin'lerdeki düşüş de kaçınılmaz oluyor. Şimdi XRP ile ilgili haberimize geçecek olursak arkadaşlar, bitcoinsistemi.com'un haberi SEC itirazı sonrası Ripple'dan yani XRP kritik yeni hamle denmiş, kripto para hizmetlerini genişletiyor. Ripple temel ödeme işinin ötesine geçerek bankalar için kripto para saklama hizmetleri başlattığını açıkladı. Bu önemli bir gelişme çünkü bu hizmetler sayesinde Ripple tarafı yani XRP için en azından diyebiliriz, bankalarla yeni işbirliklerine açılacak. Yani kripto para saklama hizmeti sunabilecek yeni bankalar için ve bu da önümüzdeki süreç için yeni işbirlikleri anlamına gelebilir. Bu sektörde de yine Ripple'ın adını duyacağız gibi gözüküyor. Haberin devamına bakalım. ABD SEC ile yaşadığı hukuksal sorunlara rağmen büyümeye devam eden ABD'li blockchain şirketi Ripple, temel ödeme işinin ötesine geçerek bankalar için kripto para saklama hizmetleri başlattığını açıkladı. CNBC'ye yapılan açıklamaya göre Ripple bugün kripto para saklama alanında büyük bir adım atarak bankaların ve finansal teknoloji şirketlerinin müşterileri adına dijital varlıkları saklamasına yardımcı olmayı amaçlayan yeni hizmetler başlattığını duyurdu. San Francisco merkezli Ripple bu hamlesiyle resmen kripto saklama işine girmiş oldu. Ripple ürün kıdemli başkan yardımcısı Aaron Slatow yaptığı açıklamada Ripple Custody yeni özellikleriyle yüksek büyüme potansiyeline sahip kripto ve fintech işletmelerine güvenli ve ölçeklenebilir dijital varlık saklama hizmeti sunarak yeteneklerini genişletiyor dedi. Yeni kurulan Ripple saklama bölümü önceden yapılandırılmış operasyonel ve politika ayarları Ripple'ın XRP Ledger'ı ile Entegrasyon, kara para aklama riskini izleme ve kullanıcı dostu bir arayüz gibi özellikler sunacak. Bu hamlenin öncelikli olarak XRP kripto para birimi ve RippleNet platformuyla bilinen Ripple'ın temel ödeme işinin ötesine çeşitlendirilmesine yardımcı olacağı belirtildi. Ripple, Ripple Custody'nin bu yıl %250'nin üzerinde yıllık büyüme kaydettiğini ve 7 ülkede faaliyet gösterdiğini belirterek saklama hizmetlerinin startuplar için en hızlı büyüyen alanlardan biri olduğunu ifade etti. Müşterileri arasında HSBC, BBVA'nın İsviçre kolu, Societe Generale ve DBS gibi şirketler yer aldığını da ekledi. Ripple'ın bu hamlesi XRP için kritik bir zamanda geliyor. Zira SEC geçtiğimiz hafta XRP'nin parakende yatırımcılara satışının bir menkul kıymet olarak değerlendirilmemesi gerektiğine dair 2023 tarihli bir mahkeme kararına itirazda bulundu denmiş. Genel olarak haber bu şekilde. Tabii ki önemli bir haber çünkü dediğimiz gibi XRP bu sektöre de girmiş oldu ve önümüzdeki günlerde yeni banka işbirliklerini duyabiliriz ve bu da XRP adına gerçekten önemli bir gelişme. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Bitwise ve Canary Capital gibi şirketlerin XRP ETF başvurusunda bulunduğunu duymuştuk. Bunlar onaylanır onaylanmaz. Bunları önümüzdeki zamanda bize zaman gösterecek diyebiliriz aslında. Fakat şu an için baktığımızda evet SEC ve Ripple arasındaki dava da temyize gitti. Biraz hani piyasada bir durgunluk var. XRP tarafı için en azından konuşuyorum. Biraz yatırımcı tarafı üzüntülü, biraz daha hayal kırıklığına uğramış gibi gözüküyor ama tekrardan belirtelim. XRP tarafı, Ripple tarafı burada boş durmuyor. Yani böyle haberler geldiği sürece, geldiği senaryoda bile çalışmaya devam ediyorlar. Yeni işbirlikleri, yeni kapılar açmaya çalışıyorlar. Geçen sene de biliyorsunuz SEC yine benzer bir şekilde temyize gittiğinde XRP'nin fiyatı belli oranlarda düşüşler yaşamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Kasım'a kadar falan olması lazım. Kasım Aralık ayına kadar geri çekilmeler görmüştük Temmuz ayından sonra ve bu yine yatırımcıları üzen bir detay olmuştu. Ama sonrasında ne oldu? Kripto piyasası ile birlikte doğru orantılı XRP'nin de fiyatında gelişmeler gördük. Onun dışında davadan çıkan sonuçla birlikte yine XRP'nin fiyatında güzel hareketler görmüştük. Ama geçtiğimiz günlerde temyiz kararı alınmasıyla birlikte tekrardan XRP'nin fiyatının geri çekildiğini görüyoruz. Şu an için XRP tarafında fiyat bazlı çok büyük gelişmeler olmasa da en azından arka planda Ripple şirketinin böyle çalışmalara devam etmesi yatırımcıları bir nebze de olsa ben iyi bir yere yatırım yaptım düşüncesine kapılmaya sebep olabilir diye düşünüyorum. Bakalım, dediğim gibi önümüzdeki süreçte ben yeni bankalarla işbirlikleri de açıklanabileceğine inanıyorum. Burada bahsedilen bankalar işte bakalım tekrardan.
HSBC ve BBVA'nın İsviçre kolu gibi kısımlarda şu anda işbirliği yapıyorlarmış ve önümüzdeki süreç için de aslında yeni bankalar da duyabileceğimize ben inanıyorum. Belki bankalarla olmaz, ülkeler adına olur. Farklı sektörlerde işte farklı şirketler olur ama kripto para saklama yönünde XRP'nin de artık bir adım attığını görüyoruz. Yakın zamanda biliyorsunuz bir de şöyle bir gelişmemiz vardı. Ripple tarafı bir stabil coin projesi çıkaracak ve bununla ilgili gelişmeler de yine yakından takip ediliyor. Arada sırada belli miktarlarda işte XRP stabil coin'inden çıkarıyorlar. Ripple stabil coin'inden çıkarıyorlar ve bu sonrasında da yakılıyor. Zincir üzerinde bazı denemeler yapıyorlar. Bunların yakın zamanda da yeni bir duyurusunun yapılacağını ben düşünüyorum. O tarafta da yine yakından takip ediyoruz. XRP tarafında gelişmeler bu şekilde. Bir de grafik tarafına bakalım isterseniz, sonrasında videomuzun sonuna gelelim. Gelen haberle birlikte XRP direnç noktamıza kadar yaklaştı neredeyse 0.54-56'lara kadar bir hareket gördük ama sonrasında Bitcoin'in de geri çekilmesiyle birlikte ne yazık ki burada XRP'nin de fiyatında düşüşler gördük. Bu bölge XRP adına önemli bir bölge. Geçtiğimiz günlerde de 7 Ekim tarihinde mesela yine bu bölge test edilmiş, ardından bir ufak geri çekildiğini görüyoruz. Yine benzer bir senaryo görmüşüz ama tekrardan bu bölgenin direnç olarak önümüze çıkacağını belirtmek istiyorum. 0.54-65, 0.54-50'li seviyeler bizim için önemli. Bitcoin'in geri çekilmesinin de sebebini birazcık hızlı bir şekilde söyleyelim. Enflasyon verileri, Amerika tarafında enflasyon verileri açıklandı ve beklentinin üzerinde bir enflasyon açıklandı. TÜFE verileri aylık bazda baktığımızda 0.2 beklenirken 0.1 beklenirken 0.2 açıklandı. Tüketici fiyat endeksi yıllık bazda %2.3 beklenirken %2.4 açıklandı. Yine çekirdek tüketici fiyat endeksi de 0.2 beklenirken 0.3 açıklandı. Yani hepsinde beklentinin üzerinde bir açıklama var. Bu nedenle aslında özellikle Amerika'da borsalar açıldıktan sonra bir ufak dalgalanma gördük. Bunun yansımasını da yine XRP tarafında benzer bir şekilde görmüş olduk. Bitcoin'de de fiyat geri çekilmesiyle birlikte burada XRP'nin verdiği tepkiyi zaten görebiliyorsunuz. Şöyle 4 saatliğe geçelim. Daha geniş çapta, hatta günlüğe bakalım. Günlükte durumlar neler? Günlükte XRP adına söyleyebileceğimiz önemli noktalardan bir tanesi 200 günlük hareketli ortalama 0.54-35 seviyelerinde. Bu bölge üzerinde kapanışlar yapabilirsek ki daha yukarısında zaten önemli bir direnç noktamız var. Ortalama yine 0.54-60'ların üzerindeki kapanışlar biraz daha rahatlamamıza neden olabilir. Bu bölge bizim için kritik bir direnç noktası. Daha öncesinde görüyorsunuz bu bölgeler pek çok kez direnç olarak karşımıza çıkmış veya destek olarak çalışmış bölgeler. Bu nedenle bu bölgeler bizim için kritik. 0.54-65 üzerindeki kapanışlar biraz daha pozitif bakmamıza yardımcı olabilir. Daha yukarısına baktığımızda 0.55-97, 0.56 bölgesi yine önemli bir direnç, 100 günlük hareketli ortalama ve biraz daha yukarısında 50 günlük hareketli ortalama 0.56-75 seviyeleri. Destek olaraksa 0.50-81 bölgesinden bahsedebiliriz. Biraz daha aşağısına baktığımızda 0.46-70'ler önemli destek noktalarımız.
XRP adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.